Sıra İbrahim Tatlıses'e gelmişti. İbo sahnede şov yapıyordu. Didem'i söylerken bir kız çıktı sahneye. İbo genç kızla tanışmak istiyordu.
Sen kimsin mesela? Ha tamam oynayacaksın. Anam oynayacaksın. Sabret, gönül elden ne gelir? Sen de bakar mısın? Da böyle bakana kurban olayım ben. Böyle bakala bak. Nesin sen? Bakalın nesisin?
Sohbet giderek koyulaşıyordu.
Nerede kalmıştık? Nerede? Bak ya. Anam bizim bizim tam oyun için vallahi.
Böylece genç kız yeniden oynamaya başladı.
Başıma nereye gidem? Güzel kızımızı alkışlıyoruz. Ee, kusura bakmasın Asena. Evet sen onun yerine alacağız vallahi, Asena'nın yerine gel sen öpeyim. Hı. Hı. Ne yapayım anam o? Onları elle belleme böyle ha.
Bakkallar konserini düzenlemişti. Bundan dolayı İbo şarkılarının sözlerini değiştiriyordu.
İçtim, içtim sallandım, acım sallandım.
İbo'nun keyfine diyecek yoktu. Şarkı aralarında kızlarla halay çekiyordu. Mersin konseri sonrası otelde İbrahim Tatlıses'le birlikteyiz. Ünlü şarkıcı gazeteciler aracılığıyla Fenerbahçe yönetimine sesleniyordu.
Lütfen ve lütfen üç senedir söylüyorum, dört senedir söylüyorum, beş senedir söylüyorum ve her sene de söylüyorum. Yerli antrenör, yerli hoca, bakın Rıdvan'ı alın, Rıdvan'ı alın, Türk futbolcuların ve yabancı futbolcuların başına getirin. Rıdvan iyi bir elemandır, iyi bir futbolcudur ve şeytandır. İşini bilir.
İbo'ya göre Fenerbahçe'nin mutlaka Rıdvan Dilmen'le anlaşması gerekiyordu. Fatih Terim'e örnek gösterip sözlerinde haklı olduğunu vurguluyordu.
Galatasaray e, Fatihsizdi. Kaç tane şampiyon oldu, kaç tane şampiyonluğu görmedi. Yabancılarla gitti. Şampiyonluğu görmedi. Fatih Terim geldi. Üslubumuzu biliyor, dilimizi biliyor.
İbrahim Tatlıses Mersin'den Bakkallar konserinin ikinci ayağı olan Antalya'ya geçti. Bir futbolcu gibi seyircilere koşuyordu. Antalya'da da Mersin'de olduğu gibi şov yapıyordu.
Antalyalılar İbo'dan Akdeniz akşamlarını dinlemenin keyfini çıkarıyorlardı.
İşte böyle bir akşamda aşık oldum.
Seyirciler arasında ilginç tipler dikkatimizi çekmişti. Hele bir tanesi vardı ki baş aşağı dans ediyordu. Birbirinden güzel kızlar sahneye çıkmaya devam ediyordu. İbo da eşlik ediyordu genç kıza. Yeri göğü inletiyordu. Konser sona ermişti. İbo stadyumdan çıkarken kameramanlarla yarışıyordu.
Ben birinciyim.
İbrahim Tatlıses yarış sonrası son sözü kuliste kameramanlara söylüyordu.
Bir yarışayım bakayım, hani kamerasız nasıl oluyor, kameralı nasıl koşacaklar, ama geçtim tabii hepsini. Geçti mi geçmedi mi? Ben geçemedin abi beni. <laughs> Kıl payı.